Sen bir şu koridorlu yere bir gelsene.
Dostum. Ölmeye hazır ol.
Sen de.
Uy. Uy. Uy uy.
Lan kendimi vurdum.
Ben seni vurdum.
<laughs> Abi çok epik bir ölüm yaşadım az önce.
Allah.
Abi kendimi vurduğum için öldüm ha.
Oy oy oy.
Lan bir dur da çıkayım lan base'den.
Oy. Lan adam. Abi iyi daldım ama.
Yatatata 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 yatatata. Ben map pek oynayamıyorum hala ama. K D M birin üstünde de. Of tek attım. Ay ya.
Oy. Taret kur.
Aha biri benim kılığımda spy olmuş.
Abi buraya biri taret kurmuş. Hay. Arkacı.
Of çok güzel öldü.
Şerro. Uy. Gör.
Uy abi bak random attım böyle şey.
Abi ikinci koruyucu botlar geldi.
Ha.
Ne yapayım?
Kalsın. Of.
Uy.
Bu ne lan?
Allah.
Abi bir sentry var böyle bildiğin geziyor.
Abi öyle var yeni o. Ben sabah dedim ya.
Abi yanlışlıkla gene kendimi öldürdüm.
Abi ben sabah dedim ya sana. Yeni sentriler var diye.
Dur abi sen kara kutu mu demiştin?
Evet.
Aldım kara kutuyu, geliyorum oraya.
Görkem bana vereceksin, sen almayacaksın.
Niye lan kara kutu bana lazım oluyor bazen.
Tamam.
Özellikle V S şeyde maçın.
Abi kara kutu nereden çıkıyor?
O öldü.
Görkem. Oy hükmettim.
Bir dakika sen nasıl hükmettin lan?
Abi ben öldürdüm seni.
Dur abi dur dur dur. Seni kendi roketinle öldüreceğim. Gelsene sen bizim base'in oraya.
Oy.
Lan ya Pyro ya.
<laughs> Oy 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 oy.
<laughs>
Oy. Oy. Of.
Of. Of. Of.
Lan oğlum arkanda Demoman'le Spy var lan.
Biliyorum.
Onun yüzünden senin roketlerini back atamıyorum.
Hadi be.
Öldün mü?
Görkem birinciyim. İkinci oldum.
Ya sen o koridora bir gel bakayım sen bir şeyle sol ciğerle. Ba
Görkem kaç kere geldim ya.
ne?
Yani artık anla, ben senden iyiyim bu map'te. Oy.
Uf ya.
Kodum kod. <laughs>
Tam da gidiyordum ha senin oraya.
Görkem bu map'te senden iyiyim. Ben Minecraftçıyım oğlum.
Bekle bekle geliyorum.
Kara kutu.
Öldün mü?
Hı hı.
Of ben de abi adamın tekinin böyle şey. Kılıçlı şeyin. Aa,
Oy. Abi tek roket attım. Öyle salladım, adam öldü. Şimdi de havada patladı. Lan? Bizim base'e mi geldin? Ha yok.
hayır.
Başkasıymış, tamam.
Sen neredesin? Koridora gelsene.
Yok yok, ben şurada adam öldürüyorum. Görkem altmış ikiye kırk altı. Oradan beklenir ya.
Abi bilmiyorum da bizim adamın biri sniper'ın tekine çok güzel koydu ha. <laughs>
Kar Aa ben başka adama koydum. Abi achievement mı yaptın?
Evet akıl. Senin roketin sana püskürttüm.
Ne güzel yardımcı olduk. Abi puanın elli dokuz ve ben senden sonra girdim.
Akıl ben bu map'te oynayamıyorum.
Abi ben anlamam. Sonuçta kötüsün yani.
Emelciyim ben abi. <laughs> Yalnız çok güzel öldürdüm ha böyle. Şaşırdın sanırım. Öküz gibi şaşırdın.
Zo lan.
<laughs>
Görkem şansına.
Lan yedi bin hasar mı verdin lan? Ezil.
Abi biri takas yapmak istiyor.
Tamam da bir şey yapamazsın sanırım. Bir dene ama.
Bastım, bir şey olmadı. Abi haneden yirmi oyun kazandı, bayağı bir oldu. Lan.
Maggot.
Görkem izle. İntikam acı olacak Görkem.
Görkem. Görkem intikam acı olacak. Spy'ı da öldürdüm.
<laughs>
Seni de öldürdüm.
Seni ve senin arkandaki bir adamı öldürdüm.
Ne güzel.
Ben...
Arkamdaki adamı öldüremedin.
Ha?
Arkamdaki adamı öldüremedin.
Öldürdüm.
Öldüremedin. Allah.
Of. Aha Ozan burada. <laughs>
Oy. Görkem nereden vuruyorsun?
Akıl yanda boşluk var oradan.
Tamam görürsün sen.
Oha bizim buraya Skat geldi lan. Of. Abi Skat'ı Fatma Gül ettik. Hadi Pyro. Pyro'ya bak la. Of. Dur ya senin için direkt hit almalıyım sniper. Şu sniper'ı aldıktan sonra şey kara kutuyla ağzına etmeye devam. Ey Allah sniper.
Görkem base'in oradan bizim base'in base'e vurmaya çalış. Ben oradayım.
Ben oku kafama yedim. Ya gerçekten yedim böyle kafama oku. Aa dur bir dakika.
Görkem seni oradan çıkarmayacağım.
Bekle bekle. Ben o sniperların nasıl ağzına edeceğimi biliyorum. Hop!
Demiştim çıkarmayacağım.
Aa bak kaşınıyorsun ha.
Oy. Çıktı ya, sen miydin?
Evet abi bendim. Niye?
Ha yukarı çıkmış.
Bakma lan. Çıktığım anda headshot'ı böyle korum.
Göz patlatan.
Göz patlatan mı?
Ha.
Hop! Of!
Oy.
Çömeldim gidebileceğimi sandım.
Oy. Oy.
Dur abi ben senin antini biliyorum. Kesinlikle bu.
Ne oldu lan?
Bilmiyorum da abi ben adamın tekine çok güzel çaktım.
Ne? mister Abi Pyro musun? Oha o neydi lan? Hay.
Ha yan lan.
Abi nasıl uçuluyor?
Oha yanarak öldürdüm.
Görkem nasıl uçuluyor?
Yemin ediyorum yakarak öldürdüm herifi.
Görkem nasıl uçuluyor? Uçamadım ya.
Ah ben heavy'yim.
Gö- Görkem nasıl roket jump yapılıyor?
Ne? Aa, ayaklarına şey koy. Ayaklarına roket at.
Abi olmuyor.
Akıl ben bile zor yapıyorum. Hatta yapamıyorum.
Abi ben şeyde çok güzel yapıyorum. Bir yerden zıpladıktan sonra kolay. Abi az zıplıyor ya. Oy.
Ne haber cellat kankacığım benim?
Görkem bizim base'e gelmeye çalışma, ölürsün.
Dur abi ben sizin base'e gelmeyeceğim zaten.
Uy.
Hmm. Oha lan. Abi herif randomuna şey attı.
Abi <laughs> salak lava girdi.
Roket attı.
Oy. Ha! Görkem yalnız çok iğrenç bir video olacak biliyorsun değil mi? Yani o kadar sen öldükten sonra.
Ya of. Yemin ediyorum küfür etmeyi düşünüyorum. Yalnız çok güzel öldün ha. Abi o roket atarı hayatımda asla unutmayacağım ha.
Abi ölme, nerede öldüm lan? Abi adama backstep atarken yardım ettim.
Ne oluyor lan? Herif iki backstep yedi.
Abi roketim bitti. Elimde kazma. Daha doğrusu kürek. Allah!
<laughs> Kürekle adam öldürdü.
Dur abi ben de şimdi geliyorum oraya. Kürekle adam öldürdün değil mi?
Ha. Mermim bitti. Huit. Ha şöyle.
Yemişim kara kutunu benim. Direkt vuruş diyorum işte. Benim özgürlük ateşiydi setim var. Hadi lan. Aa. Of. Testereyle öldürdü herif ha. Aa bizim takımın birincisiyim.
Görkem sizin takıma gelir, gelirsem puanlarım gidiyor mu?
Yo gitmez.
Kandırma lan.
Hiç, hiç puanın gitmez de gelemezsin ki zaten.
Of. Görkem seksen puansın, seksen beş puan.
Geri zekalı. Ya sen kaç puansın? seksen beş. Çok da fark yok.
Tamam ben bir şey demedim.
Oo.
Şimdi seksen altı puanım.
Lan nereden öldürdü? Ha. Ha.
Görkem sen o base'ten çıkamayacaksın.
Çıkacağım abi çıkacağım. Bak çıktım bile.
Görkem Scott gelmese çıkamazdın.
Bir zahmet. Hasiktir.
Lan.
Ay bu olması şey. Abi öyle şanssız bir durumda kaldım ki az önce.
Görkem o roket atan sen misin bizim base'e? Kaç. Kaç dedim de aşağı atlamak daha. Hoş.
Abi o adamın kafasındaki miğfere füze sokacağım.
Oha! Abi buraya sekiz tane bazuka geliyor.
Biz yapıyoruz.
Herifin teki bir koyuyor var ya.
Görkem öldün mü?
Ölmedim abi, katledildim.
Ya ben bu Kodaname Raven'i.
<laughs>
Abi ben o adamın kafasındaki kaska roket sokacağım. Gelin lan. Patlayacaksınız dostum.
Abi sen bir koridora gelsene.
Hayır.
Niye?
Abi burada adam öldürüyorum. Roket jump yaptı ve öldü.
Noob.
Ya abi Kodaname Raven ne ya? Ölecek o herif. Gel dostum. O oha. Abi ölecek o herif.
<laughs>
Cehenneme kadar yolu var dostum. <laughs> Hayır. Sidiki sen mi attın?
Abi sen bir koridora gelsene Allah'ını seviyorsan.
Görkem hayır. Ben şurada adam katlediyorum.
Birazdan yalnız arkandan gelecekler ha.
Niye?
Ben dahil.
Gelin lan.
Sesini sokayım Alexander.
Gel lan. Kim kime geliyor görün.
Ah be ya.
Görkem kim geliyormuş?
Seni görmedim akıl.
Oy.
Harbi seni görmedim.
Kaç kişi geliyordunuz?
<laughs> Dur abi dur, bu sefer öyle bir geleceğim ki. Hop. Al lan. Bom.
Vay, Görkem öldürdü beni.
<laughs> Güzel öldün ha.
Görkem seksen dört puansın.
Az abi biliyorum what the... Adamı çıldırttın sanırım. Allah of.
Lan o sen mi pislik?
Ne be, ben değildim o. <laughs> Abi yalnız herif çok güzel koyuyor size.
Kodaname. Abi adam pro.
Gebim. Thanks Doc.
Ben o adam.
Ya abi şey kadar heli kaldı ha.
Görkem kaç kişi geliyordunuz? Görkem hayır ya, ben bu adamın
God damn it, damn it, damn it, damn it, damn it, damn it, damn it.
Görkem ben o adamın Allah Allah, illa skat aldıracaklar. Oradan geçmenin tek yolu skat. Allah. Şimdi oraya şöylelikle inip karesi. Gelin lan.
Aha.
Oy.
Of. Noob. Ozan Allah'ını seviyorsan bir şeye gel, koridora gel.
Abi demin arkandaydım.
Ay öl. Oo Ozan öldün sen.
Niye? Kaç kişisiniz?
on beş saniye. Ha?
Kaç kişisiniz?
altı.
Tamam gelin tek tek falan.
<laughs>
Altışar altışar gelin lan. Bir doğayım göstereceğim size.
Lan. <laughs>
Altışar altışar gelin lan. Gel lan. Lan kim yakıyor?
Ya of ya, tam da pamuğun spreyini koyacaktım. Of. Bonk.
Altışar altışar gelin lan.
Ha, başlayacağım skatına.
Fark et.
Skat nerede lan? C D'ye boyayacağım skatı. Ulan.
Allah!
Al sidik. Birine C D'yi buladım ha. Abi bak, birini C D'ye buluyorum, öldürüyorum. Ee, diğerini C D'ye buluyorum, çok az canı kalıyor ve birisi de, e, soldier, diğeri sniper. Herkese sidik var, yeterli, sakin ol. Birini sidik attım sanırım. Evet, kesinlikle sana sidik attım Ozan.
Hayır bana atmadın. Skat mısın?
Abi sidik neyle atılıyor?
Sniper.
Sidik.
Görkem, bu sefer kaç kişisiniz?
Abi valla altı kişi, dördü heavy yalnız. İki tane soldier. Bir tane medic var artı yedi, yedi tane.
Hükmediyor dostum. Görkem, birazdan bitiririz ha. Kesiyorum.
Oyunu mu?
Ha? Yok yok.
Çıkacak mı?
Şeyi, videoyu.
Ha, çıkacak mı?
Bilmiyorum, çıkarım herhalde.
Niye?
Çıkacağım oğlum.
Niye oğlum, zevkli zevkli oynuyorduk işte. Of, sıkıldım ben burada camp yapmaktan.
Ben kapatınca sen Fraps'ı başlat, sen konsantre.
Sidik.
Ne yaptınız?
Oğlum gel biraz oynayalım ya adam gibi.
Ya çıkacağım.
Yalnız tam sidik atarken öldürdün ha.
Ne güzel.
Stay, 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 stay. This fire is a spy.
Görkem, ben biraz A F K'yim, sen çek. Hatta olmaz ama durdurayım, gelince başlatırım.
Tamam.